Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Herkesin keyifler yerindedir umut ediyoruz. Bir de konuşabilsek ne kadar güzel konuşacağız. <laughs> Evet, şimdi bugün neden toplaştık? Ufak bir soru cevap şeyi yapalım dedik. Bu sefer etkinlik öncesi, daha doğrusu vezir etkinliği öncesi bize en çok vezir yeteneğiyle ilgili gelmiş olan soruları bir derleyelim, toplayalım. Kendimizce bir yorumlayalım istedik. Mümkün mertebe bunu inatla 10 dakikada tutmaya çalışacağız. <laughs>
O kolay bize.
Yani hiç olacak gibi değil ama neyse bakalım.
<chuckles>
Khaleesi'cim nasılsın? İyi misin? Afiyettesindir inşallah.
Ben çok iyiyim. Yani şu an her şey yolunda. Keyifler yerinde. Sen nasılsın? İyi misin?
Ay çok güzel, oyun salmak çok güzelmiş.
<chuckles> Gerçekten öyle ya.
<laughs>
Yani böyle aman şurada şu var, aman burada bu var. Gerçekten şöyle bir şunu fark ettim. Oyun, ben oyunu yönetmiyorum. Oyun beni yönetiyor.
Aynen öyle. Var ya, ilk defa ben puzzle'ı tamamlamıyorum bu sefer.
Yani ben son gün bir bakacağım. Yine şansımı zorlayacağım.
<laughs> Yok yani sadece gelenler bilmem ne yan hesaplar.
<chuckles>
Geri kalana bakmıyorum. Bir congratulations red yazıldı. Ne olduk? Bir şey mi olduk?
Savaşı tebrik ediyor Kao.
Ha ha. Bir de bu vardı değil mi bugün?
<chuckles> Evet.
Oo, uyandı balığa çıkalım. Neyse, dur sıralamayı şimdi göstermez zaten de. Neyse, birinci olmuşuz. Congratulations Red. Evet, esas konumuza gelelim. Şimdi Khaleesi yemedi içmedi, hepinizin sorularını not aldı. Ondan sonracığıma onları derledi topladı. Gerçi senin aynen öyle, sen o soruları bana da göndermiştin.
Kara kaplı defterimi. Evet.
Şimdi ben sorayım, sen söyle. Öyle öyle gidelim istersen.
Tamam. Tamam. Nasıl istersen.
Vezir yeteneği mi, devlet gücü mü? Hangisine girmeliyiz?
Şimdi bu konuda ben daha önce devlet gücü dedim. Dedim ama niye dedim? Hele bir sor niye dedim.
Niye dedim bacım?
Çünkü vezir yeteneğinin ne kadar şahane bir şey olduğunu daha keşfedememiştim. O yüzden ben şunu fark ettim. Tamam, dg 10 numara 5 yıldız başımızın tacı ama vezir yeteneği de çok iyi. Vezirinden vezirine göre değişkenlik gösterir. Eğer sağlam bir vezirin varsa vezir yeteneğinde yürü git. Ama DG'de iyi. <chuckles> Şu anda uzatıyorum farkındaysan.
<laughs> Arkadaşlar bu ne demek, ben size çok net söyleyeyim.
<chuckles> Ama
Vezir yeteneğinin rozeti DG'nin rozetinden daha güzel. <laughs>
evet. <laughs> Evet, teşekkür ederim özetledin. <laughs>
Yani bunun Türkçe meali budur. Valla dinleyenler falan kızmasınlar, darılmasınlar. Biz estetik kaygıları olan oyuncularız.
Evet. <laughs> Ya mesela şey diyorum ben Eni'ye, ya senin şu rozetin var ya, ben onu çok seviyorum, onu taksana bugün falan diye söylüyorum. Hani böyle üstünü değiştirir de şunu giy der gibi.
<laughs>
O yüzden hani böyle şeyiz, rozetleri tipine göre değerlendiriyoruz.
Yalnız bu arada bende rozet mozet yok biliyor musun? Bir birlik var. Şu ne? Ha bu da yeni. Ha geçen gün aldığım yeniçeri. Tamam. Yani bir rozet mozet kalmamış bende, onu söyleyeyim.
Ay harbiden.
Yani biz baya baya bir sermiş durumdayız.
Neyse bir olur. Yani ne de olsa hep senin de <laughs> sıkıntı yok.
<laughs>
Yani şöyle bir durum var. Tabii ki rozeti çok güzel. O yüzden de tercih ediyorum ama vezir yeteneğinin ödülleri de güzel. Eğer tabii ki ilk 10'da olacaksanız ve hançerde de başarılıysanız o hafta sizin için şahane bir hafta demektir etkinlik haftası için.
Tabii vezir yeteneğini aslında hançerle düşünmek gerekiyor. Zaten çok az etkinlik öyle ikili olarak düşünmeyi gerektiriyor. Mesela şey de aslında avcılar da dg demek ya da dg avcılar demek.
Evet.
Ama vezir yeteneği ve hançer onlar yani ayrılmaz ikili. O nedenle ya ben vezir yeteneğini daha çok seviyorum galiba ya. Belki hançeri sevdiğim için bilmiyorum ama.
Ben hançeri sevmiyorum çünkü başaramıyorum ama vezir yeteneğinin iyi olduğuna inanıyorum. Yani DG'den şu anda daha iyi geliyor bana.
Hı hı. Peki o zaman şunu sorayım. İyi ki de soruları sen hazırladın ha. Gönderdiğin resimden baka baka soruyorum. <laughs>
<laughs>
Vezir yeteneği sadece paye ile mi yapılır?
Tabii bunu daha önceki videolarımızda da paylaştık. Sadece payeyle yaparsanız şöyle düşünün. Malzemelerinizin çoğunu heba etmiş olursunuz. Çünkü kitap tecrübesi dediğimiz bir malzeme de var bunu destekleyen ve aynı zamanda kitap da olması gerekiyor.
Hı hı.
Bazı arkadaşlar şey basıyor, Enis sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Sadece paye ve kitap tecrübesi basarak ilerliyorlar. Kitap boşu boşuna basmanın alemi yok diyorlar ama ben kitap da basıyorum. Yanlış mı yapıyorum bilmiyorum tabii.
Ya aslında onunla ilgili yani bizim videolarımızın altına yazıyorlar ya, boşuna gecenin köründe paye basmayın, bu işin totemi yoktur, istatistik denilen bir şey vardır, şudur budur falan diyorlar. Ama yani ister totem deyin ne derseniz deyin, açıkçası bir vezire sağlam bir şekilde kitap verdiğinizde onun payeleri, istatistikçilerden özür dileyerek söylüyorum, <laughs> daha yüksek oranda tutuyor arkadaşlar ve evet, gece yarısından sonra böyle abuk sabuk saatlerde gece 3'ünde 4'ünde 5'inde oynadığınızda onda da çok sağlam bir şekilde paye geçiyor.
<laughs>
Yani bunun en son örneği benim Yunus'u geliştirmem. Yani o şey avcılar falan vardı.
Evet.
Avcılarda şu Akla zarar <laughs> bir oyuncu vardı ya başka serverda.
Marco, Marco.
Hayır be, onu demiyorum. Marco öp de başına koy ya. Bir tane şey. Ay şimdi RTÜKleyeceğim kendimi yani. Bir kızcağız vardı ya, delirtiyordu bizi.
Ay tamam tamam hatırladım.
Ha işte.
Tamam, bala.
Ya onunla uğraşmaktan yani kendi oyunumu oynamaya saat 2'de mi geçtim ne, öyle bir şey. Ondan sonra da işte oturdum şeyi birazcık avcıları falan oynadım. Arkasından gerçekten çok geç saatte Yunus'a basmaya başladım ve o saatlerde Bedbaht'ın dediği doğru, çok sağlam paye geçti.
Ya ben de buna kesinlikle inanıyorum ve bir şey var, şöyle bir şey var. Sadece bunu söyleyen biz değiliz. Ben yorumlarda da gördüm, işte vezirler için nasıl ilerlerim falan diye fikir alma videoları yaparken arkadaşlar bu konuyla ilgili belli saatler diliminde değerlendirme yapıp hani hangi saatlerde daha yüksek alıyor vesaire, istersen şu şekilde ilerleyebilirsin diye yönlendirmeleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ben kesinlikle inanıyorum yani. Bir de işin totemi. Yani belki güleceksiniz ama evrene o enerjiyi veriyorsunuz bu saatte tutacak diye. Belki de gerçekten o enerjiyi tutuyor yani. Nereden bilebilirsiniz?
<laughs> Ya mesela biz bu kanalı kurmadan önce, gerçi kanalı kurduktan sonra da yani şöyle söyleyeyim, biz şu anda bu konularla ilgili, daha sonra Game of Sultans'la ilgili video yapan tüm arkadaşların videolarını seyrediyoruz açıkçası. Yani öyle bir şeyimiz yok bizim, aman seyretmeyiz bilmem ne falan.
Evet.
Çünkü onlardan çok fazla şey öğreniyoruz. Mesela o arkadaşlardan bazılarının videosunda da diyorlardı. Hatırlar mısınız, ben şey demiştim. Her vezirin bir eşref saati var demiştim.
Evet.
Yani mesela Yunus'un eşref saati gece yarısından <laughs> sonra çok net yani. Çünkü gündüz vakti de elimde paye bol ya. <laughs> Öyle bir basayım demiştim. Yok, milim oynamadı. Resmen milim oynamadı. Yani o %17'lik şeylere, yeteneklere bastığımda ikişer üçer geçen paye bu defa geçmedi gündüz. Ya eşref saati doğru bence.
Tabii tabii. Bence de doğru. Yani dediğin gibi o diğer YouTuber arkadaşlar da vermiş oldukları taktiklerde belli saatler aralığında değerlendirme yapmalarını söylüyorlar ve bunlar çok sağlam hesapları olan arkadaşlar yani çok sağlam oyuncular.
Tabii tabii. Aynen öyle.
O yüzden dinlemekte fayda var yani o insanları da.
Ay dur, gıybet time'a bağlayayım mı Khaleesi?
Hadi, hadi.
<laughs>
<laughs> Gel.
Şimdi hani hep size diyoruz ya, oyunla ilgili bize mesajlar geliyor. Arkadaşlar bir o kadar da gıybet mesajı geliyor. <laughs>
<laughs>
İşte diğer YouTuber'ları seyrediyor musunuz? Onları takip ediyor musunuz? Onların herhangi bir videosunun altına dislike yaptınız mı? <laughs> Ay biz ergen miyiz ayol? <laughs>
Biz takip ediyoruz arkadaşlar ama yani hiç dislike yapmadım, hiç de kötü yorum yapmadım.
Vay, hiç aklıma gelmedi ya dislike yapmak.
Hatta şey demişler. Evet, yani ne bileyim çok saçma bir şey dislike yapmak. Yani bir tane dislike yaptım. Ne oldu? <chuckles> Yani.
Hayır, bir de şey zannediyorlar herhalde. Buradan işte diğer YouTuber'lara işte onlar bilmiyor, be, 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 be yapacağız, prim kasacağız falan. Ya arkadaşlar bu kanal birlik kanalı olarak kuruldu <laughs> hatırlarsanız. İlk başlarda işte merhaba birliğim, selam birliğim falan şeklinde çektiğimiz videolar vardı. Ondan sonra hadi açılalım dedik ki açılmamız daha önce de zaten soru cevapta bahsetmiştik. Hepimiz için iyi oldu çünkü farklı farklı tüyolar almaya başladık. Hiç bilmediğimiz şeyleri öğrenmeye başladık. Ya açıkçası yani YouTube bir derya ya. Koskoca deniz yani isteyen herkese yer var açıkçası.
Aynen.
Yani bence bilgi de paylaştıkça çoğalır. Yani o nedenle şeyden özellikle Insta'nın DM'inden bizi dolduruşa <laughs> getirmeye çalışmayın. Çünkü o konularda dolmuyoruz arkadaşlar.
<chuckles>
Yani kalkıp herhangi bir başka YouTuber'a ay o da bir şey bilmiyor, ay o da öyle şey diyor, ay o da bu öyle bilmem ne falan demeyiz yani o tür laflar bizden çıkmaz.
Aynen. Bizden bu konuda ekmek bulamazsınız yani. Tabii ki bunu bu arada bizim çok tatlı takipçilerimiz var.
Yok, çıkma.
Zaten her biri çok değerli. Hani onu söyleyebilirim ama bazı arkadaşlar biraz kaostan besleniyorlarmış gibi geldi bana.
Hı.
Böyle hani buraya gelip <chuckles> farklı yorum yapıp oraya gidip farklı yorum yapmalar falan. Arkadaşlar görüyoruz.
Ha evet, biz onları da görüyoruz.
Görüyoruz.
<laughs> Biz onları da görüyoruz. Bize abla abla abla, öbür tarafa gidip abi abi abi.
<chuckles>
Neyse ya kızmıyoruz ya gerçekten biz bunlarla eğleniyoruz. Ya çünkü her şeyden önce bu şey videoları çekerken çok eğleniyoruz. Ya kısmetse yakında daha farklı videolarımız da olacak.
Evet. Evet.
Ve onları çekerken inanılmaz eğlendik.
<chuckles>
İnanılmaz.
<chuckles> Yani gözümüzden yaş geldi ve hala tekrar tekrar açıp hani şu anda çalışmalarını yapıyoruz bu arada. Emi çok güzel hazırladığı şeyler var. Çok söylemeyeceğim buradan. Tüyo vermeyeceğim yani.
<laughs>
Ben her izlediğimde gözlerimden yaşlar geliyor. Yani umarım siz de eğlenirsiniz. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. <chuckles>
Aa, biz bayağı bir eğlendik. Neyse gıybete bir noktalı virgül koyalım. Hiçbir zaman nokta koymam.
<chuckles> Asla.
<laughs> Şimdi o zaman yine bu vezir yeteneğiyle ve paye ile ilgili paye basarken neye dikkat ediyorsunuz diye bir şey sormuşlar.
<chuckles>
Vallahi ilk bir senemizde hiçbir şeye dikkat etmedik. <laughs>
<chuckles> <chuckles>
Geleni bastık, kaçanı uçanı affetmedik.
<chuckles> Tipine göre, kıyafetine göre, ağzına burnuna göre. Oy oy oy.
Aynen öyle. Yani ama işte şey yani bizim şu anda dikkat ettiğimiz şey en başından beri söylediğimiz gibi yani kitapla mümkün mertebe veziri doyurmaya çalışıyoruz. Onun üstüne de paye basıyoruz. O şekilde paye bastığımızda daha bereketli oluyor, daha fazla geçiyor diye düşünüyoruz açıkçası. Yani bu payelerin öncesinde kitabın öncesinde de onun etkin olabilmesi için eğer cariyeniz falan varsa o paye basmayı planladığınız vezirde cariyenin cazibesini yükseltirseniz daha fazla kitap puanı elde ediyorsunuz. Hatta bak hani sana da seyret demiştim ya, ya da sen bana seyret demiştin, artık karışıyor. Yine YouTuber arkadaşlardan biri böyle uzun uzun matematiğini falan şey yapmış.
Evet, evet, evet.
Yani orada da zaten bütün bu yani hepimizin her bir kanalda söylenen şeylerin karşılığını daha böyle bir formül şeklinde bulabiliyorsunuz. O da güzel videoydu bence, gayet başarılıydı.
Çok başarılı. Ben çok beğendim.
Aha. Ben de gayet beğendim yani, gayet işe yarayan bir video. Yani biz onu şu ana kadar hep şey yapıyorduk, yani göz kararı falan yapıyorduk.
<chuckles>
Bayağı bir göz kararı yapıyorduk. Ama böyle olması iyi olmuş. Eğer esas sana soru.
Hı.
Şu erkek cariyelere ne diyorsun bacım ya?
Of diyorum. Ya şöyle bir şey var. Önce gördüğümde bu ne ya oldum.
Hı hı.
Çünkü yeniliğe çok açık değilim.
Hı hı.
<chuckles> Direkt yani bu ne ya modunda oldum. Sonra şöyle bir göz gezdirdim. Öyle yok bu tipsizmiş, yok bu yakışıklıymış falan moduna girdim. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası gelir mi? Yani gelsin mi? Gelsin. Okey ama biz bunları şimdi ne yapacağız? Yani bunları takas etmek gerekir diye düşünüyorum ben. Çünkü artık yani doyduk, yani yorulduk. Artık onu besle, bunu besle, o cariyeyi nereye bağlayacaksın falan. Tamam yenilikler güzel ama insanlar şu anda bu yeniliklerden ziyade ben biraz yorumlara da baktım hani tepkilere. Şey diyorlar yani yeter hani sunucuyu birleştir. Daha senden bir şey istemiyorum. Bir sunucuları birleştir sonra ne yaparsan yap diyorlar.
Doğru.
Yani şu anda mesela gerekli değildi. Kadın cariye getirin, pardon kadın vezir getirince kadın cariye, erkek cariye de getirmek zorunda kaldılar galiba. Öyle bir geri bildirim aldılar.
Ya aslında öyle bir zorunlulukları yok. Yani mesela nasıl Ilgaz ya da Janseri hem savaşçı hem cariye ise ne bileyim Eftalya'ya da o özelliği getirebilir. Ya da diğer o devşirmelerde kızlara da o özelliği getirebilir.
Aynen. Aynen.
Yani ha bir de erkek cariye diye bir şey yok ki yahu.
Yok. Saçma olmuş.
Yani cariye zaten kadın köle demek. Erkek cariye yani <laughs> nasıl oluyor? Kadın köle erkek şekli ve saçma sapan bir şey oluyor yani.
Yani
Yani hiç ya tamam zaten bu Osmanlı'nın birebir aynısı demiyoruz da arkadaş birazcık da şey olur yahu.
Ya bilmiyorum.
Ayıp yani.
Ha, ayıp, harbiden ayıp yani. Ha, gerçekten eğer şey yapacaklarsa uyumuydu, şu suydu, bu suydu, işte daha şey olsun, insanlar daha böyle bir tekrar motive olsun diyorlarsa al işte burada bir sürü şeyler. Burada var mı? Yok, bu sefer açılmamış. İşte ne bileyim Eftelya'sı var, şeysi var, Hüneri var, Bennusu var, bilmem nesi var. Yani onlar cariyle vezir olsunlar aynı anda.
Olur. Ya da işte elimizdekilerle takas etsinler.
Öyle mis gibi gitsinler.
Örnek veriyorum, ben atıyorum Hoşneva'yı geliştiriyorsam al sana erkek cari, bununla takas et, bütün özellikleri buna geçirirsin. Kafadan.
Onun da bir şeyi yok ki. Erkek cari bir saçma ya.
Ne bileyim işte hani tip olarak.
Ama gerçekten artık şu şey sunucuları şey yapsınlar yahu.
Saçma. Buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs> Birleştirin sunucuları. Birleşen sunucu istiyoruz.
Sevenleri ayırmayın.
<laughs> Ama işte kimlerle birleşeceğiz, o da sıkıntı.
Ya aslında en mantıklısı şu anda her sunucuda aşağı yukarı 100 aktif oyuncu ya vardır ya yoktur.
Evet.
Onların her birinin de toplamda 200 tane yan hesabı vardır.
Aynen.
Yani o durumda belki ikişer ikişer şey yapmak daha mantıklı olacaktır. Yani bu durumda da 45 ile 46 birleşir. 46'da kimler vardı?
Koalisyonumuz korku salanlar.
Aa evet, korku salanlar var. Çok güzel. Koalisyonumuzla aynı serverda yer alırız. Gayet güzel yani 45/46 şeklinde.
Evet.
Yani böyle. Yani şeylere vezir yeteneğinden önce onunla ilgili soruları cevapladık zannediyorum.
Evet. Şu anda başka bir soru da yok vezir yeteneğiyle alakalı.
Ha, araya gıybeti de kattık. İki gıdım.
O
Böyle yani.
çayımızı kahvemizi de içtik.
Aa, aynen öyle. E iyi o zaman biz müsaade isteyelim. Ne dersin?
Oldu, iyi günler o zaman.
Oldu. İyi günler o zaman.
<laughs>
<laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.